Şebnem çık git odamdan ya, git uyu.
Ama kod kırmızı teyze hoş.
Yine ne var?
Almila zor durumda.
Bu sürpriz bir şey değil ki. Rutin artık. Ya dönüşümlü olarak ya da toplu halde zor durumdasınız zaten. Kaçak gelinler.
Ya kız çok ağlıyor. Sakinleştiremedim. Hem gecenin bu saatinde tek başına sokakta.
Ne işi var sokakta? Atlasın bir taksiye gelsin eve.
Gelmem diyor. Her şey bitti diyor. Ben İzmir'e döneceğim diyor. Ya ne olur bak kapında Sebastian olayım ya.
Şebnem ben ne yapacağım? Ne yapmamı istiyorsun?
Ya gidelim arabaya binelim Almila'yı alalım ne olur.
Yok artık.
Ya bak ama bak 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 önünde diz çöküyorum ne olur.
Yok canım daha neler. Ya niye bakıyorsun öyle? Ya öyle bakıp durma. Hayatta olmaz. Of Şebnem of. Bir türlü uyutmadınız yani. Pes.
Haklısın Seniha Sultan.
Ya siz hiç akıllanmayacak mısınız?
Haklısın Seniha Sultan.
Peki nerede bu kız?
Haklısın Seniha Sultan. Ha, ben tarif edeceğim sana.
Bu yaşa geldin hala araba kullanmayı beceremiyorsun.
Teyze hoşçum, sen bana küçüklükten beri söylemiyor musun? Bir kadının arabadaki yeri ön koltuk değil arka koltuktur. Bir kadın kapısını açmaz açtırır diye. Ama şimdi sen kullanıyorsun.
Tamam arka koltukta oturabilir ama bu hiç araba kullanmayacağı anlamına gelmiyor. Of Şebnem of! Buralarda olduğuna emin misin? Yok işte. Nerede bu kız?
Emin çok iddialı bir kelime teyze hoş. Yani ben şiddetle buralarda olduğunu düşünüyorum. Yani bu civarı tarif etti.
Şiddetle bu civarda. Arasana şu kızı.
Ay, arayamıyorum teyze hoş. Kız çok ağlıyor. Anlamıyorum söylediklerini. Yarısı hıçkırık, yarısı kelime. Anlamıyorum.
Of, siz beni öldüreceksiniz. Ya kızın başına bir şey geldiyse?
Ya biz de <laughs> o durumu bertaraf etmek için geldik ya teyze hoş.
Of Şebnem of!
Almila mı o? Almila'cığım!
Ne bağırıyorsun öyle mahalle kadınları gibi? Almila! Geldik Almila geldik.
Almila. Şebnem. Geldik bak geçti.
Almila iyi misin güzelim? Ha? Tamam şimdi eve gidiyoruz. Şebnem sen Almila'nın yanına otur. Geç yanına.
Sürekli gözümün önüne geliyor. Yatıyorum, kapatıyorum gözlerimi. Oradan öyle bakıyor. O sevgi dolu sevecen gözleriyle, o kocaman, tatlı tatlı gülüşüyle gülümsüyor. Sonra çatıyor kaşlarını, soluyor gülüşü, hesap soruyor gözleri.
Başlıyor içimdeki sıkıntı.
Aşk acısı abi. Kolay değil.
En kötüsü de ne biliyor musun? Ben soldurdum o gülüşü. Ben söndürdüm gözlerindeki ışığı. Nefret ediyor benden.
Ha bence sana fena aşık. Abi bir kız nefret etse enkaz altında kalsan üstüne toprak atar. Ben gördüm Almila'yı hastanede. O kız seni seviyor.
E ne yapacağım peki ben?
Ne yapacaksın? Gidip onu bulacaksın. Ne dese duymayacaksın ve bezdirene kadar da özür dileyeceksin.
Seni kırmayı hiç istemedim. Ayıp ettim biliyorum.
Almila?
Düşünemedim.
Bırak uyusun. Yarın sakin kafayla daha rahat konuşulur.
Seni üzmeyi hiç istemedim.
Hadi gel.
Ayıp ettim biliyorum. Düşünemedim. Yeniden buluşsak, aşık olsak yine eskisi gibi ister misin?
Oyun bitti Almila. Hava güneşli. Ama tüm kapılar kapalı artık sana. 10 sene. Koskoca 10 sene. Bütün işaretleri kolladın. Meğer hepsi çıkmaz bir sokağa çıkıyormuş. Bütün tehlike işaretlerini görmezden geldin. Niye yaptın bunu? Ay bu kadar mı kördün? Canım hala 12 yaşındaki çocuk musun? Hayallerinin peşinden koşarken neleri kaçırdın? Ama artık yapayalnız. Tek başına. Oyun bitti Almila. Oyun bitti. Efendim anne. Saat 11, Sabiha Gökçen. Tamam. Teşekkür ederim. Hı? Ne yapayım, valizimi topluyorum. Tamam, görüşürüz. Bay bay.
Ne yaşandıysa yaşandı. Elimde sadece anılar kaldı.
Almila? Ne yapıyorsun sen?
Valizimi topluyorum Şebnem.
Ne?
Gidiyorum ben Şebnem, biletimi aldım.
Nereye gidiyorsun ya? Bak Almila'cığım şu an söylediklerin hepsi benim spam kutuma düşüyor. O yüzden çok önemseyemiyorum. Okey. Yani 40 yıllık hüznü iki gecede konsantre olarak yaşamış olabilirsin ama bir dur.
Şebnem ama...
Ne Şebnem ne? Bak ben sabah uyanamam diye alarmımın melodisini çelikten dongi dongi yaptım ya. Alarmı duyamazsam diye de gece 3'ten beri uyumuyorum. Niye?
Niye?
Almila'cığım sabah yanında olabileyim diye kuzum.
Hayrola Almila? Ne oluyor?
Gidiyorum ben Seniha Hanım. Bugüne kadar yaptığınız her şey için de çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bırak şimdi takdiri teşekkürü. Ya ben kainatla sana çok alıştım. Burada ne güzel yeni bir hayata başladık. E sen gidersen bir şeyler eksik kalacak. Hem gidip ne yapacaksın ki?
Bilmiyorum Şebnem. Yani kalırsam ne yaparım onu da bilmiyorum. Ama sanırım en iyisi gitmek.
Kararlısın yani.
Ya biraz acele mi ediyorsun abi ya? Ha? Biraz beklesek, ortam sakinleşse.
İzmir'e giderse izini kaybederim. Belki de çoktan kaybetti.
Almila, habersiz mi gidecektin?
Başka türlü beceremem. Vedalaşırsam hiç ayrılamam dedim.
Tamam. Vedalaştın işte. O zaman ayrılmayacaksın.
Olmaz Kainat. Artık gökyüzüne bakıp yıldızları birleştirdiğimde onun ismi çıkmıyor. İşaretler kayboldu. Aa, ne güzel herkes burada.
Ya Şebnem söyledi.
Bana bak. Aramazsan çirkinleşirim. Çirkinleşmek istemiyorum ama biliyorsun ki benimki dudak tiryakiliği, tamam mı? Gel buraya.
Ne oluyor?
Gençlik işte. Aşkı için her şeyi bırakıp buraya geliyor. Sonra da aşkın sonuçlarını görüp geldiği yere geri dönüyor.
Bana bak, benimki bir veda değil, tamam mı? Sen şimdi İzmir'e git, kafanı bir dinle. Ondan sonra tekrar bize gel. Olur mu?
Ne güzel alışmıştık birbirimize ya. Ay ben zaten hiç gelemiyorum böyle şeylere. Of.
Tanıştığıma memnun oldum Memo.
Ben de. O zaman bir veda selfie'si çekilelim.
Olmayacak bir hayale kaptırdım kendimi, sonra kuşkular sardı bedenimi.
Hadi zıpla.
Kocaman bir aşkın içinde kayboldum, bulamam yolumu.
Kaçak gelinlerdi. Yaprak dökümü.
Sen olmayınca yanımda kalsan, hep yanımda olsan, gitmesen dursan, öylece baksan bana söz versen, sözünden hiç dönmesen, ömrün boyunca hep beni sevsen. Ama çok zor bırakmazlar, aşkımızı yaşatmazlar, birbirimize kalkan olamazsak eğer. Kocaman bir aşkın içinde kayboldum, bulamam yolumu sen olmayınca. Olmayacak bir hayale kaptırdım kendimi, sonra kuşkular sardı bedenimi. Kocaman bir aşkın içinde kayboldum, bulamam yolumu sen olmayınca. Yanımda kalsan, hep yanımda olsan, gitmesen dursan, öylece baksan bana söz versen, sözünden hiç dönmesen, ömrün boyunca hep beni sevsen.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz kaçak gelin.
Ama çok zor bırakmazlar, aşkımızı yaşatmazlar, birbirimize kalkan olamazsak eğer. Kocaman bir aşkın içinde kayboldum, bulamam yolumu Sen olmayınca.
Açmıyor abi. Yok.
Aa! Ben de yalanlar hala sıcak, Özgür fazla uzaklaşamaz diyordum içimden.
Şebnem ben düşündüğünüz gibi biri değilim. Beni yanlış tanıyorsun.
Asıl sen beni çok yanlış tanıyorsun. Yeni başlayanlar için 10 yumrukta Şebnem Gürsoy tüm seçkin kitapçılarda desem sana. Ağrısız kulak denilir, beni sakın bağırtma desem sana. Çok yalancısın, keşke ölsen.
Sen geç kaldın. Almila biraz önce gitti.
Nereye gitti?
İzmir'e döndü.
Herkese Yasemin çayı. Stresi alacak. Bu da seninki. Anlaşıldı. Hüznü dibine kadar yaşamak istiyorsunuz. Hadi ama biraz kendinize gelin. Gören de cenaze çıktı sanacak. Yani sanki kız öldü. Tamam bakın. Kötü bir gün geçirdik, kabul. Ama böyle samandan bir ev gibi bir üfürükte dağılıp gidecek miyiz ya? Siz buraya geldiğinizden beri neler başardınız? Nelere göğüs gerdiniz? Bunun da üstesinden geleceksiniz. İnanın bana.
Ama o yanımızdayken zorlukları atlatmak, bir şeylere katlanmak daha kolaydı. Tabii bazen kendisi zorluk çıkarıyordu ama.
Ya tabii canım. Yok karma yok feng shui. Delirtirdi bizi ama. Ama ben yine de çok alışmıştım ya.
Böyle evin her tarafı tuhaf tuhaf kokardı. İşte köktür, ottur, baharattır bir şeyler.
Sabahları da uyutmazdı beni zaten. İlla o yogasını yapacak.
Ay bir de böcek olayı.
Bakın kızlar, şimdi söyleyeceklerim size biraz tuhaf gelebilir ama sizinki gibi başlayan bir masal asla kötü bitemez.
Masal mı kaldı Müfit abi ya? Masalımız bitti. Hem de prens prensesi öptüğü için değil. Prens sahtekar çıktığı için bitti.
Bazı bitişler vardır masallarda. Kurt gelir babaanneyi yutar ama sonra karnı yarılır, kurtarırlar babaanneyi. Yani Alice kupa kraliçesinin eline düşer ama sonra kurtulur. Öyle değil mi?
Artık aynı olmayacak. Almila bizim neşemizdi. Ya en kötü zamanımızda bile olumlu bir şeyler bulurdu mutlaka.
Çünkü bizim göremediğimiz pozitif enerji moleküllerini görürdü kendisi. Ama o Özgür hadisi kalbini kırdıktan sonra ne pozitif kaldı ne de enerji.
Gözlerinde hayal kırıklığı vardı sadece. Ya onun gibi bir hayalperestin düşlerini çalarsan elinde başka ne kalır ki? Zalimlik bu ya.
Özgür ne yaptın abi? Yetişebildin mi?
Yok abi, yetişemedim.
Peki abi, eyvallah.
Ne yani karşınıza çıkacak her adam da böyle hayata küsecek misiniz? Bakın ben aşk acısını da bilirim, geçmeyeceğini de bilirim. Ama bir şekilde yani hayatın her zaman devam ettiğini de bilirim.
Ah! Ben Rüya'yı almayı unuttum. Saat kaç olmuş? Köpekler ne olacak köpekler?
Tamam tamam, köpekler bende, sen acele et.
Tamam.
Yani hayat bir şekilde devam ediyor Şebnem Gürsoy.
Ah, yarım kalan dostluklar ne kadar acı Memo. Hayat ne kadar acımasız. Nasıl tatlı da bir kızdı ya. Tam arkadaş olmuştuk, sırdaşı olmuştuk, birbirimize can yoldaşı olmuştuk. En çok onu seviyordum biliyor musun? Vallahi en çok onu seviyordum. Tam kanki olmuştuk.
Ya size sanki abla kardeş ilişkisi daha uygun gibi ama.
Bari acıma saygı duy Memo. Bari acıma saygı duy.
Ayrılmaz üçlü dağılıyor mu? Hangi kaçak gelin İzmir'e dönüyor? Çok yakında.
Ne yapıyorsun sen bakayım orada? Bana bak. Ver bakayım şunu sen.
Ya abla!
Seni çakma Joffrey seni. Kötü kalplisin Memo. Senin o taht oyunlarını başına yıkarım, haberin olsun. Ya o kız bizim arkadaşımızdı. Daha arkasından döktüğümüz su kurumadı Memo yani. Ne kadar vicdansız, ne kadar etik sahibi olmayan bir insansın sen ya. Yani sende o kadar dev bir vicdansızlık görüyorum ki, o kadar geniş bir vicdansızlığın var ki adeta içinde at koştur.
Ama bak bu kaç oldu ya? Kaç oldu bu ya? Basına çirkin saldırıların sonu gelmiyor ya. Hepinizi şikayet edeceğim. Hepinizi.
Sanki zaman durdu, akmıyor. Zaten ben ne yapsam olmayacakmış gibi geliyor ya.
Zaten şu an ne yapsan olmaz. Bak tüm hayatını evrenden gelen işaretler üzerine kuran ve bu işaretler peşinde koşan, bu uğurda her şeyi göze alan birine tüm bunlar yalandı duygusu yaşatırsan onun tüm dengesini bozarsın. Tüm ilişkisini de. Ve bu denge de bir günde yerine oturmaz.
Ya abi bak herkes bana kızgın. Ya ama ben böyle bir plan yapmadım ki. Ya o kadar güzel bakıyordu ki ben o adam değilim diyemedim. O adam olmak istedim.
Ama bunu yaparken onun bütün güvenini yerle bir ettin.
İyi tamam abi, evet de ne yapacağım ben şimdi?
Aslında senin yani bir erkeğin yapacağı hiçbir şey yok. Kadın ne isterse biz her zaman onu yaşarız. Ve kadına aşıksa affeden hep o olur. Yani kadına aşıksa her şeyi affeder. Ama asla unutmaz.